Toksoylar Mobilya'nın sunduğu Dizi T V devam edecek.
Kite, Atranos. Bu kaleler düştüğünde Bursa'yı bizden kim koruyabilir Osman Bey?
Ey gidi Bursa! Ya sen ya da ben.
Ben Osman Beyoğlu Orhan Bey.
Bugün sancaksız ocağına bir yer geldi. Osman'ın oğlu Orhan.
Osman Bey oğlu Alaaddin Bey. Sultan Hazretleri ile görüşmek için geldi.
Biz küçüklerimizin zaferlerine daim seviniriz.
Ama siz madem sevinirsiniz, biz sizi daha çok sevindireceğiz.
Destur! Osman Bey!
Kuruluş Osman yeni sezonuyla çarşamba akşamı A T V'de.
Aç, aç!
Ay yeter ama ya.
Hakikaten yeter ya, gerçekten bak.
Ya senin hayatın futbol oldu, farkında mısın? Ha, benimle hiç ilgilenmiyorsun.
İlgileneyim sevgilim. Fizy'den bir şarkı.